O zaman üçüncü soruya geçelim.
Buyurun geçelim.
Üçüncü sorumuzun konu başlıkları geliyor.
Gelsin. Başlık gel.
Televizyon mu, Eurovision mu?
Televizyon.
Eurovision, Eurovision. Erman çağdaş bir konu. Televizyona göre daha çağdaş. Eurovision, Eurovision.
Hanımım 3 tane televizyon yedi de evde.
Abiye Hanım,
Şimdi kendini şey yapamıyor çok fazla. Televizyon de her gün izliyorsun işte, al.
Vallahi boşanacağız, boşanacağız. Sebebi de siz olacaksınız.
hiç gerilmeyin.
Eurovision.
Eurovision daha ismini söyleyemiyorsun. Sorusunu nereden bileceksin? Televizyon diyoruz biz, televizyon.
Eurovision diyoruz.
Ya bir sus kadın ya. Sen erkeğe bak, televizyon.
Eğer onun dediğini yaparsanız buradan terk edip giderim burayı. Sizi de Allah'a havale ederim.
Lütfen beni de zor durumda bırakmayın. Burada önemli olan iki yarışmacının ortak bir şekilde karar vermesi.
Abiciğim, ortak bir şekilde karar verelim. Bunu gösterme bana. Ortak bir şekilde karar veriyoruz. Erozyon diyorum.
İlginç, Erman Bey, sonradan değiştirdiniz.
Evet.
Evet. Pekala. Konu başlığımız Eurovision. Şimdi Eurovision konu başlığıyla ilgili şıklarımızı görüyoruz.
Görelim.
Hadise, Sertab Erener, Çetin Alp, Kenan Doğulu.
Kenan Doğulu olabilir mi?
Daha soruyu sormadım ama biliyorsunuz.
Evet, tamam, tamam. Cevap Kenan Doğulu. Cevap Kenan Doğulu.
Abiciğim emin olmadan bir şeye nasıl yani? Adam bir soruyu sorsun, bırak.
Evet. O halde hemen sorumuzu alalım. 2007 Eurovision şarkı yarışmasında Türkiye'yi kim temsil etmiştir?
Canısı, canısı temsil etmiştir. Kenan Doğulu, Kenan Doğulu.
Bu kadar eminseniz süre başlasın o zaman.
Bu kadar eminim, bu kadar eminim.
Ya bir dakika bir dur, kendini hepsini koyma belki.
Ku. Erman Ku.
Çetin Alp'e de bas.
Niye Çetin Alp'e basıyorum? Ku.
Ben hadiseye basayım biraz dur.
Erman.
Ben orada 2007'de kim temsil etmişti ya?
Erman. Getir, getir. Tamam.
Son 45 saniye.
Bizim cevabımız doğru. Tamam.
Dur daha 45 saniyemiz var, bir dakika bir.
Hayır Erman. Süreyi durdurun.
Allah Allah, 45 saniyemiz var.
40 saniyeniz var. Bu süre içerisinde başka bir şık üzerine de paranızı yatırabilirsiniz. İsterseniz bu kadar eminseniz süreyi şu an itibariyle durdurabilirim.
Durdurun. Erman.
Tamam dur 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 dur, tamam al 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 al.
Pekala. Cevaptan son derece emindi Abiye Kuzu ve Erman Kuzu.
Evet. Evet.
Kenan Doğulu cevabına 375 bin lira paranızın tamamını canlı paraya yatırdınız.
Yanlış çıkarsa ben sana sorarım.
Evet. Neden bu kadar emindiniz?
Söyle.
Şimdi bu biraz özele girmek olur. Biliyordum çünkü ben hayatım boyunca hep bu soruyu bekledim.
Kenan Doğulu.
Canısının çıkacağını bekledim. Evet, canısı. Evet.
İnanır mısınız daha yani dün gece kulağını çınlattık. O derece yani.
Bir tanışıklık var mı?
Yok yok.
Hayır, hayır. Ama aileden biridir yani. Beyim de tanır bilir kendini değil mi
Yani.
Ama yakın zamanda Eurovision'a katılan diğer isimler de vardı.
Erman?
Onları hiç düşünmediniz.
Hayır, hayır.
Hadise ne zaman da hadise ne zaman gitti ya?
O halde yarışmacılarımız son derece eminlerdi kendilerinden.
2010 mu? 2009.
Direkt Kenan Doğulu şıkkına 375 bin lirayı yatırdılar. Ve bakalım iyi mi yaptılar, kötü mü yaptılar bunu göreceğiz.
Birinci, birinci. Ay!
Ya nefes alamıyorum. Vallahi nefes alamıyorum. Ya git. Vallahi öldürüyordum seni ha.
Kenan Doğulu ya.
Tebrik ediyorum.
Ben biliyordum biliyor musun?
Ben de
Vallahi ya.
Hanımefendi
Hadi gel.
Hadi.
Hadi gel.
gerçekten kendisinden bir hayli emindi. Bu eminlik boşuna değilmiş tabii ki. 375 bin lirayla yarışmaya devam ediyorsunuz. Para sizindir, alabilirsiniz. Buyurun.
Şuraya koyalım. Aslına bakarsanız burada 375 var. Bu bizim bütün imkanlarımızı karşılıyor. Alalım gidelim. Vallahi ayakta duramam. Saatim bindi, varis var. Çok duramıyorum. Biz bunları alalım.
Evet, maalesef, maalesef efendim.
Hadi bırakalım.
Dördüncü sorumuzun konu başlıkları geliyor. Dizgi mi, çizgi mi?
Dizgi yanıltmacı olabilir ama bak dizgi diyor.
Dizgi.
Dizgi diye bir şey yok ki. Ne demek yani dizgi? Diz mi yani? Diz mi? Menisküs o mu? Çizgi çizgi. En güzeli o. Çizgi diyelim biz.
Diyelim.
Çizgi diyorsunuz.
Tabii.
Pekala. Çizgi konu başlığının şıkları geliyor.
Gelsin. Neredesin ya? Seni bekliyoruz.
Belçika,
Belçika,
Fransa,
Fransa,
Avusturya,
Avusturya,
Macaristan.
Macaristan.
Macaristan mı acaba Erman?
Hiç buralara gittiniz mi?
Ben yani hepsine böyle bir aldım bilet fakat işte devlet memuru olduğumuz için mesai koydular, gidemedik değil mi?
Bir de böyle ülkemi gezmeyi seviyorum. Yani dışarılara gitmeyi pek sevmiyorum.
Genellikle Gudil tarafını tercih ediyoruz.
Tabii bizim ülkemizde de çok güzel yerler var gezilesi, değil mi?
Gudile bayılıyoruz. Yayan olarak gitmeye bayılıyoruz tatillere.
Yani
Bir vesait vasıta buluruz.
İyi.
İstanbul'dan beri başka bir yerde deniz görmedim daha. Onu da görmek istiyorum.
Evet, evet. Spor sever bir çift herhalde.
Evet.
Evet. Bakalım bu ülkelerin, şıklarda gördüğümüz bu ülkelerin sorusu neymiş? Alalım sorumuzu lütfen. Çizgi roman karakteri Tenten maceralarında nerede yaşamaktadır?
Nerede yaşadığıyla ilgili yani ben okuduğum kadarıyla, bildiğim kadarıyla bence Fransa. Çünkü hep o şeyleri veriyordu yani. Ben takip ediyordum çocukluğumda. Conan, o, Zagor, Texas Tom Mix hepsini okuyordum.
Evet.
Benim bildiğim Fransa'dır diye tercihim yana.
Evet. Erman Bey'in de hazır bir fikri varken biz o halde süreyi başlatalım.
Fransa ya tabii kopyayla mopyayla şey yapıyorlardı.
Buyurun.
Tabii tabii gel gel. Gel gel sen girme sen girme dur ben.
Gerek yok.
Gel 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 belki yardım et gel saniyeleri.
Yok Erman sen ko. Ben beyime güveniyorum. Çünkü temincekte o kendisi bana güvenmişti. Teşekkür ederim tekrar kendisine.
Sağ olun.
Beyimin kendisine.
Son 45 saniye.
Daha var var var.
Erman koduğun kadar yeter gel.
Erman Bey, bütün paraları hangi şıkkın üzerine koymanız gerekiyorsa, istiyorsanız.
Anlıyorum. Yok yok şurada. Yanlış anlamayın yani. Gömleğimin düğmesi açıldı.
Çünkü yarışmamızın formatı gereği paralarımızı masa üzerinden son soruya kadar ayırmıyoruz.
Şöyle bırakalım. Şöyle.
Evet. Şu anda sizi evde izleyen mesela çocuklarınız, akrabalarınız var mı?
Var var. Ailem var. Ailemi ben buradan kendi çocuklarıma, Arda'yla Melodi'ye, yanındaki başka kimseyi kale almıyorum. Selam yolluyorum.
Evet. Pekala. Onlar da herhalde sizler kadar heyecanlıdır bu soruda.
Sağ olsun.
Zaten şu anda bizde hiç heyecan yok. Kendine güven var. Maddiyata önem veren insanlar değiliz. Önemli olan maneviyattır. Gitse de olur, gitmese de olur. Ama biliyoruz ki gitmez. Çünkü kendimize güveniyoruz, beyimize güveniyoruz.
Evet. Ben de sizi tebrik ediyorum Erman Bey ve Abiye Hanım'ı, değerli seyircilerimize.
Sizi çok sevdik. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Gerçekten
Nacizane, nacizane.
örnek örnek yarışmacılar. İsterseniz daha da fazla bekletmeyeyim sizi. Heyecan dorukta. Bakalım şıklardan hangileri yanlış?
Ben eminim dur ya dur eminim ben yani. Ben 10 sene okudum ya. Bak şimdi bak. Bekle bekle. <laughs>
Evet.
Diyor şimdi dur bekle.
Şıklardan biri yanlış ve oraya para yatırmamıştınız. Kaldı 3 şık. Bakalım onlardan hangisi gidiyor?
Evet. Tıpkı diğer sorularda olduğu gibi son iki şıkta hala güzel bir yerden yarışmaya devam ediyorsunuz.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.